Gençler yeniden hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Evet arkadaşlar, yeni sezon geldi. E, gördüğünüz gibi geldi. Tabii ki bunu açmayı istiyorum. E, Supercell'i nereden aldın derseniz Supercell Store'dan aldım. E, yani çok güzel. Ama az önce yanlış bir şey söyledim değil mi? Brawl Pass diyecektim. Neyse, siz anladınız artık. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bunu etkinleştireceğim. Vay, görevler varmış burada. Burada Brawl Pass özel falan diyor. E ben buradan hemen Brawl Pass'i açıyorum. Aga, uf be. sekiz bin artı. Mükemmel. yüzde yirmi ilerlemeye kadar gittik. Buradan hemen başlamaya başlayalım gençler. bin mücevherimizi alalım. Buradan bin beş yüz. Şuradan oyuncu rozetimiz var. Oha. Ama şaka mısın? Gençler müthiş. Bir de sizlerle beraber efsanevi yazıyormuş bunlardan. Oğlum yayın patlar ha. Bence yazmaz da yani. Neyse. Oha bak, bunlar gerekiyordu bana. Bu mükemmel oldu. Lan bir de bir tane efsanevi ver lan. Yayın patlasın biraz. Video patlasın az be. Buradan güzel güzel kredilerimizi alıyoruz. Bunları alıyoruz. Gençler yok. Önce bir destansı falan yazar. Güzelmiş. Baksana amına koyayım. Hep ender lan. Unutuyorum başında ha. Allah çarpsın, yemin ederim bak bir tane süper ender bile vermiyor. Kur'an ekmek çarpsın bak kafayı yiyeceğim. Desin alın. Lan oğlum yirmi dokuz taşlık değil ya. Allah'ım vallahi kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum bak kafayı yiyeceğim. Of be. Oğlum bak. Hadi. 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 Gençler efsanevi yazdı. Efsanevi yazıyor. Evet. Hayır abi vallahi şaka mısın ya? Bak daha dün değil, dün ya da ondan evvelsi iki gün bak. Yine bir tane atmıştım bak, ondan efsanevi yine yazdı bak. yetmiş dokuz taşlık yine kostüm veriyor bak. Vallahi kafayı yiyeceğim artık. Ya vallahi bıktım amına koyayım ya. Yeter oğlum lan. Allah çarpsın bak kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum bak. Olmuyor aga ya. Deniyorum deniyorum olmuyor. Bıktım amına koyayım.
Oba. Seni alacağım, seni alacağım zaten sonra. Brock kostümünü alacağım. Buradan beş bin mücevherimiz var. Bunu ne alsak diye düşünüyordum. Aga bir gün yirmi bir saat. Bunu almayacağım abi. Gençler mücevherimiz çok fazla. Almayacağım ya. Bir şey almak istemiyorum ya. Bakın daha şu anda hiç kimse açmamış. Gençler gençler durun bir dakika, durun bir dakika. Şuradan hemen seviyeyi yapalım. Aynen öyle kanka. altı bin alayım mı? Almayacağım tabii ki de. Abi. Gençler bak. Eksikti. Tamam lan. Yo yo iyi ya. Tamam iyi oldu. Satın alma onayı. Evet tamam. Max zaten dokuz seviye yaptım zaten ben bunu. Bunun dokuz seviye karakterin hangisini yapsak? Brock'u yapayım ya. Gençler Brock'u yapıyorum. Şuradan dördüncü roketi alalım. Buradan hemen bin, burada bir tane binlik şey vardı gençler. Onda hemen burada kim vardı? Bir dakika hemen yedi seviyelere bakmam lazım. Seviye eksik olan var mı kanka? Baş vardı. Ya bu kostümünü almak lazım. Bunu da alalım. Hesabım şu an çok iyi bence. Bu seviye karakterlerim çok fazla oldu. Aynen. Mükemmel şu an. Zaten burada üç tane daha kostüm gelecek. Aga oha. Almayacağım. Hayır abi. Ama mesela dur bir dakika.
Mesela yetmiş dokuzluk kostüm alabilirim belki. yetmiş dokuz taşlık. Neyi alsam? Şunu alırsam Leon'unki neredeyse fulleniyor, fulleniyor.
Gotta do everything myself.
Acaba neyi alsam?
Max energy!
Gençler, tam olarak ne alacağımı bilmiyorum. Evet, almayacağım. yetmiş dokuz yetmiş dokuz taşlıklar boş biraz. Bir tane pin almak istiyorum aslında. Şuradan koleksiyon rozetlerine giriyoruz. Bir tane dislike'lı olan bir tane dislike'lı bir tane alalım gençler. Aga neyi alsam acaba? Neyse ya. Bir şey almak istemiyorum bu kadar. Neyse gençler, video buraya kadardı. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass açtık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda Draco'yu da alacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atıp abone olmayı da kesinlikle unutmayın gençler. Bay bay.